Tüpraş tarafına baktığımızda da aslında iki yüz günlük hareketli ortam aşağısına geçmesi benim için olumsuz olan noktalardan bir tanesi. Özellikle bu hafta dikkat edeceğimiz nokta yüz elli bir seksen olacaktır. yüz elli bir seksen seviyesini yukarı yönlü kırıp ve burada bir kalıcılık karşımıza çıkarsa o zaman işte yüz elli beş ve devamında yüz elli sekiz seviyeleri kritik direnç noktaları anlamını taşır. Tüpraş'ın iki yüz günlük hareketli ortam altında kaldığı her gün endeks tarafına bir baskıya sebep açacaktır. Endeks tarafında bir baskıya neden olacaktır. Buna çok dikkat edelim istiyorum. Özellikle pazartesi, salı veya çarşambaya kadar iki yüz günlük hareketli ortam yukarısına geçip orada kapatması bence çok önemli. Çünkü daha önce bakın görüyorsunuz, bakın görüyorsunuz. iki yüz günlük hareketli ortam aşağısı kaldığı zamanlarda bir tepki alışlarıyla karşımıza çıkmış. Şimdi aşağı dikkat edeceğimiz seviye bizim yüz kırk beş seviyesi bence önemli bir nokta. yüz kırk beş seviyesi aşağıya doğru kırıldığı takdirde burada yüz kırklara kadar bir geri çekilme olabilir Tüpraş tarafında. Buna dikkat edelim. Sizlerden ricam olsun. Şimdi bilanço dönemi gelecek. Bilanço dönemi geldiği zaman da Tüpraş tarafında birazcık daha hani geçtiğimiz seneye göre olumsuz ama şu an için olumlu bir bilançoyla karşılaşma ihtimalimiz var diye ben düşünüyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de aslında şu. Tüpraş tarafında biliyorsunuz bir üretim hattı bakıma girmişti. Bakıma girdiğinden dolayı bu biraz bilançosu olumsuz etkiledi. Fakat son bilançosu bunu aslında iyi yönettiğini de bize gösterdi. Fakat artık bu bakım bitti. Bu bakımdaki üretim hattı çalışmaya devam ediyor. Yeni ürünler üretmeye devam ediyor. Bu da bilançosuna olumlu yansıması çok yüksek bir noktadır gözüyle bakabiliriz. Bunlara dikkat edelim aslında. Bunlar kritik noktalar oluyor endeksler, hisse senetleri tarafında. Şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Tüpraş'a baktığımız zaman özellikle hem temettü veren şirketlerden bir tanesi, kısmen de olsa bedelsiz sermayesi vermeye alışkın şirketlerden bir tanesi. Aslında baktığımızda Tüpraş tamamıyla uzun vadeye değerlendirilebilecek şirketlerden biri olarak ben görüyorum. Uzun vadede değerlendirilecek şirketler olarak bakabiliriz diye düşünüyorum. Tüpraş tarafını her zaman yorumlarken, bakarken buna düşünmeniz lazım. Çünkü neden? Lokomotif şirketlerden bir tanesi, yaptığı işe bakarsak da neredeyse tekel diyebileceğimiz şirketlerden bir tanesi ve çok ciddi ekonomiye katkısı olan şirketlerden bir tanesi olduğu için Tüpraş tarafındaki olumsuzluk tüm piyasayı etkileyecektir. O yüzden Tüpraş tarafına ilerleyen zamanlarda her zaman dikkat edelim. Bu tarz şirketler genelde nasıl fırsat yaratır? Olumsuz bilanço açıkladığı zaman fırsat yaratır. Piyasa kötü olduğu zamanlarda fırsat yaratır. Bunları hiçbir zaman unutmayalım. Lokomotif şirketler anlamında diyelim.